Sayın seyirciler, Türkiye bugün bir şehidini daha sonsuzluğa uğurladı. Şırnak'ta dün şehit düşen Teğmen Korhan Kuruçay'ın cenazesi memleketi Çankırı'da toprağa verildi.
Bir yanda annesi, bir yanda düğün için gün saydığı biricik eşi acıyı birlikte göğüslediler. Teğmen Korhan Kuruçay henüz 25'indeydi. Jandarma Özel Harekat'ta tim komutanıydı. Yakında üsteğmen olacaktı. Şırnak'ın Besler Dereler bölgesindeki çatışmada şehit oldu. Memleketi Çankırı'da binlerce kişi sel oldu, cenaze törenine aktı. Teğmen Kuruçay 1,5 ay önce nikah kıymıştı. Hemşire eşinin tayinini yanına aldırabilmek için. Aldırdı da genç çift 25 gün sonra düğün yapacaktı. Hayal ettikleri gibi kır düğünü olacaktı. Olmadı. Cenazesinde dimdik durdu Hicret hemşire. Şehidin annesi Nezire Kuruçay'ın gözyaşı hiç durmadı. Babanın gözlüklerine oğlunun bayrağa sarılı naaşı yansıdı. Sözün bittiği yerdeyiz dedi. Sımsıkı tuttu askerin elini.
İşte bu evlatlarımız bizi ayakta tutuyor.
Cenaze namazını binlerce kişi kıldı. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz da törendeydi.
Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.
Askerlerin omzunda çıktı naaşı camiden ve sonra toprağa verildi.